Arkadaşlar herkese merhaba, ben Selman. Bu videoda sizlerle Huawei'nin en yeni ve en güçlü kablosuz kulaklığı FreeBuds Pro 2'yi deneyimleyeceğim. Bir gün boyunca bu kulaklıkla vakit geçireceğim ve deneyimlerimi anlık olarak sizinle paylaşacağım. Huawei'nin en üst seviyede yer alan kulaklığı Devialet işbirliğiyle, Devialet hatta okunuyormuş. İnternetten biraz araştırdım. Çok aşina olduğum bir marka değildi açıkçası. Ama gerçekten çok iyi bir işbirliği ortaya çıkmış. Ses kalitesi anlamında oldukça başarılı bir kulaklıktan bahsediyoruz. Şimdi normalde bu kulaklıktan ne istersiniz? İyi sesi olsun, bağlantı kopması yaşatmasın. Olursa çok iyi olur. İki tane cihaza aynı anda bağlanabilsin. Kolay ikisi arasında geçiş yapılabilsin. Aynı zamanda şarjı uzun gitsin. Böyle birçok özelliği var. İşte su geçirmez olsun. Bunları istiyoruz. Ve bu kulaklıkta tüm bu beklentilerinizi karşılayacak özellikler yer alıyor. İsterseniz çok kısa şekilde biraz tasarımdan bahsedeyim. Eski nesle kıyasla ufalmış ve aynı zamanda hafiflemiş. Hem kutu hem de içerisindeki kulaklıklar. Kapağını kaldırdığımızda karşımıza çıkıyor. Zaten çok güzel tasarıma sahipler. Şurada bir led var. Yan tarafında da eşleştirme tuşu var. Manuel olarak eşleştirebiliyorsunuz. Ancak tabii Huawei ekosistemindeki diğer cihazlarla, akıllı telefon, tablet ve benzeri cihazlarla otomatik eşleşebiliyor. Bu da çok güzel. Şöyle kulaklıkları çıkartayım ve hemen size de göstereyim. 3 farklı rengi var bu arada. Bendeki bu biraz daha aslında hani nardo griye yakın füme renginde bir ton ve özel kaplamaya da sahipler üzerlerinde, daha derinlikli gözüküyorlar. Ben tasarımlarını çok beğendim gerçekten. Şöyle göstereyim. Çok güzel özelliklere sahip kulaklık. Hatta şöyle tasarımda kutu tasarımı göstereyim tekrardan. Burada arka tarafı burası menteşe kısmında Huawei ve Devialet logosu var. Şöyle kapağını göstereyim. Çok güzel kapanabiliyor. Ve alt tarafında da Type-C yuvası var. Buradan şarj edebiliyorsunuz. Aynı zamanda yan tarafında da bir şarj gösterge ledi var. Burada da zaten eşleştirme yapıldığından bahsetmiştim. Şimdi kulaklıkta 3 farklı mod var. Bunlardan birazdan daha detaylı bahsedeceğim. Birisi normal bildiğimiz kulak içi silikon tüplü pasif gürültü engellemeye sahip mod, standart mod. Aynı zamanda şeffaf mod ve ANC yani Active Noise Cancellation gürültü engelleme özelliği var. Bunların da nasıl çalıştığını birazdan size bir örnekle göstereceğim. Şimdi vakit kaybetmeden arabaya binelim. Anadolu yakasına geçmemiz lazım. Orada birkaç tane işimiz var. Gezeceğiz, Üsküdar'a gideceğiz vesaire. Dolayısıyla gün içerisinde kalan deneyimlerimi sizlerle paylaşmaya devam edeceğim.
Kulaklıkta şeffaf mod olduğundan bahsetmiştim. Normalde silikon tüplü pasif gürültü engellemeye sahip kulaklıkları bu şekilde kafanıza taktığınızda çevrenizi duyamazsınız. Hatta kendinizi bile duyamazsınız. Ve trafikte mesela bu tehlikeli bir şey haline dönüşebiliyor. Ancak şu an benim iki kulağımda da olmasına rağmen çok rahat şekilde kendimi de duyabiliyorum. Çevresel sesleri de duyabiliyorum. Çünkü şeffaf mod aktif. Dışarıda yer alan mikrofonlar sayesinde kulaklıkların <laughs> üzerinde bir sürü mikrofon var. Dış sesi çok rahat şekilde duyabiliyorum ve gerçekten çok başarılı çalışıyor. Sanki kulağımda kulaklık yokmuş gibi bir deneyim elde edebiliyorum. Bu çok önemli. Dolayısıyla böyle ortamlarda trafikte örneğin ses duymanız gerektiğinde endişe etmeden etrafı duyabiliyorsunuz kulaklıklar kulağınızdayken. Bu gerçekten çok güzel. Bu arada kulaklıkları birkaç haftadır kullanıyorum. Bugün de mesela sabah spora gittim. Daha önce de gittim zaten. Ve sporda da kesinlikle kulağınızdan hiç düşmüyor. Çok konforlu. Zaten kutusundan 3 farklı boyutta silikon tüpler geliyor. Dolayısıyla kulağınıza uygun şekilde olanı seçebilirsiniz. Ben medium olanlar üzerinde gelenlerle kullanıyorum ve gerçekten konforlu. Kulağınızdan düşmüyor. Terlediğinizde IP54 sertifikası olduğu için endişe etmiyorsunuz su geçirecek mi diye. Aynı zamanda kulağınızda terlediğinizde kaymıyor. Bu da önemli. Çünkü bazı silikon tüplü kulaklıklarda kayabiliyor. Bu elbette kişiden kişiye değişebilir belki ama ben böyle bir problemle karşılaşmadım. Bu da güzel bir detay. Spordayken kontroller de güzel. Kulaklıkla şarkı değiştirmek istediğinizde örneğin dokunmanız yetmiyor. Sıkmanız gerekiyor. Bu da bence en ideal True Wireless kulaklık kontrol şekli. Çünkü dokunmalı olduğunda bu sefer yanlışlıkla dokunabiliyorsunuz. Çıkartırken değiyor vesaire. Gerçekten çok tatsız oluyor. Ama ben böylesini çok seviyorum. Şimdi Mecidiyeköy trafiğinde karşıya geçmeye çalışıyoruz biz. Şu anda üstümüzde metrobüsler var. Burası Zincirlikuyu merkezi. Metrobüsler de çok aktif. Hemen bu esnada sizden şeyden bahsedeyim. Gürültü engelleme özelliğinden. Çünkü aktif gürültü engelleme özelliği sayesinde yine şeffaf modda olduğu gibi üzerindeki birden fazla mikrofonu kullanıp çevresel sesleri tamamen kesebiliyor. Pasif engellemesi de güzel ama aktifle birlikte müthiş konforlu. Sanki çok sessiz bir ortamdaymışsınız gibi dinleyebiliyorsunuz müziğinizi. O keyfe varabiliyorsunuz. Metrobüste değil de çok sessiz bir ortamdaymış gibi seyahat edebiliyorsunuz. Bu da çok güzel. Bunu da söylemiş olayım. Çok iyi çalışıyor gürültü engellemesi de. Aynı zamanda farklı modları var. O modlar arasında da geçiş yapabiliyorsunuz. Onları da birazdan gösteririm size.
Şu anda mesela kulaklığın şeffaf modu açık. Kendi sesimi çok rahat duyabiliyorum. Çevredeki sesleri duyuyorum. Mesela şu şıklatmalarımı falan duyabiliyorum. Bunlar güzel özellikleri gerçekten. Hemen kutusuna koymak istiyorum mesela şu anda. Artık biraz şarj edelim. Ve zaten ihtiyacım kalmadı. Hemen bu şekilde koyuyorum. Kapatıyorum. Bu arada çakmak gözüne de sığıyor bu şekilde. Bu da güzel bir detay. Cuk oturuyor oraya. Gerçekten güzel bir cihaz olmuş. AVM'nin önünde hemen dikkatimi bu kırmızı otobüs çekti. Amerikan filmlerine oldukça aşina aldığımız bir otobüs modeli. GMC'nin Bluebird modeli. Şöyle kenarında etiketleri var. Oradan da biraz kopya çekmek istiyorum. 6000 motor, dizel motoru var anladığım kadarıyla. 6 litre. Belki de aslında kübik inç falan olabilir mi acaba bilmiyorum ama. Onun haricinde kocaman bir kaputu var zaten. Avrupa otobüsleri herhalde yolların dar olmasından kaynaklı böyle olmuyor. Tırlar da aynı şekilde. Ama Amerika'da da böyle bir problem olmadığı için kocaman bir kaputu var. Şu bağlantı noktaları da çok hoş gözüküyor. Bu sanıyorum böyle bir etkinlik otobüsü yapmışlar bunu. İnternette zaten videoları var. Aynı otobüsün birebir kendisinin videoları var. Eskiden sarı renkmiş, hatta biraz araştırdım. Çok güzel gözüküyor. Acaba nasıl bir duygu olurdu böyle bir otobüsle okula gitmek öğrencilik yıllarında. Şimdi Üsküdar'a gelmişken güzel bir simit fırını var. Buradan bir simit alalım. Hayırlı işler, kolay gelsin. 3 tane simit alabilir miyim? Hayırlı işler, kolay gelsin. Şimdi simitlerimizi aldık. Tanesi 5 liraymış bu arada. Hemen bir tadına bakmak istiyorum. Çok lezzetli gözüküyorlar. Pekmezi bol. Taze çıtır çıtır. Beğendim. Bayağı güzel. İstanbul'a yıllar önce gezmek için geldiğimizde şurada bir ATV duruyordu. Zabıta ATV'si, Kenem BRP marka. Çok da güzel bir şeydi. Binlik sanırım. <laughs> Neyse bunları detayları atlayalım. Şurada da fotoğraf çekilmiştim ATV'nin önünde, hatıra fotoğrafı. Arkamda da tesadüf o ki Selman Ağa Camisi'nin bu yazısı çıkmış. Ben de fotoğrafı da fark ettim bu tesadüfü. Yıllar sonra tekrardan buraya gelip böyle bir video çekme fırsatımız oldu. Güzel bir tesadüf oldu. Cami de 1506 yılında yapılmış. Tabii Bu avlusundan çok fazla bir şey kalmamış anladığım kadarıyla, yıkılmış. Ufak bir cami ama Üsküdar'ın meydanında güzel gözüküyor. Üsküdar Meydanı tabii kalabalık bayağı bir hafta içi olmasına rağmen. Aynı zamanda buraya böyle bir üniversite tercih için rehberlik yeri yapmış belediye. Bu arada aslında yakın zamanda şey çekecektim. Halen daha vakit bulamadım. Yönetim bilişim sistemleri okudum. Bilenler var benim. Hatta kanalda da videoları var. Onunla ilgili video çekecektim ama fırsat bulamadım. Öyle bir video gelsin mi? En kısa zamanda çekmem lazım tercih döneminde. O yüzden çok da geciktirmemek lazım o videoyu yapacaksak. Ben de yapmak istiyorum aslında. Sonuçta mezunun deneyimleri de merak ediliyor üniversite tarafında. Şimdi biraz da kulaklığın uygulamasından bahsedeyim. Hem Android cihazlara hem de iOS cihazlara indirebiliyorsunuz. AI Life isimli Huawei'nin bir uygulaması var. Burada Huawei cihazlarla ilgili detaylara erişebiliyorsunuz. Bunu şimdi güneş altında çok fazla göstermek istemiyorum ama burada detaylı şekilde ayarlamalarını yapabiliyorsunuz kulaklığın. Aynı zamanda yine farklı Huawei cihazlar için de bu uygulamayı kullanabilirsiniz. Şimdi sizinle isterseniz bir şöyle duralım ve bu gürültü engelleme, şeffaf mod, normal pasif kapalı modlar, bunların nasıl çalıştığını biraz simüle edelim. Şimdi konuşmayacağım. Şu anda yapacağım şey kulaklıkların sağ ve solda istediğiniz hangisine basarsanız basın, şöyle sıkıp basılı tuttuğunuzda mod geçişi yapıyor. Şu anda şeffaf modda ben üzerindeki mikrofonlar sayesinde dışarıdaki sesi duyabiliyorum. Ve bu haliyle aslında hemen bir müzik dinliyormuş gibi yapayım kendimi.
Ve biz Kuba'daydık bu arada. Sahile dönene kadar
FreeBuds Pro 2'nin biraz da ses kalitesinden bahsetmek istiyorum. Sonuçta bir kulaklıktan bahsediyoruz ve Devialet'le birlikte yapılmış bir ortaklık var, işbirliği söz konusu. Çok kaliteli bir ses performansına sahip, high resolution ve aynı zamanda HVA olarak adlandırabileceğimiz işte yüksek çözünürlüklü sesleri oynatabiliyor. Aynı zamanda saniyede 990 kilobitlik bir veri akış hızına kadar ulaşabiliyor ki böylece çok yüksek çözünürlüklü şekilde sesleri duyabiliyorsunuz kulaklık sayesinde. Aynı zamanda tüm bunların yanında kulaklık kulağınıza çok iyi oturmamış olsa bile veya kayıyordur, bir şey oluyordur mesela, kendisi analiz ederek size en doğru sesi vermek için çabalıyor. Arka tarafta sürekli bir işlemler dönüyor.
Bu da aslında akıllı bir kulaklık olarak düşündüğümüzde sayılabilecek güzel özelliklerden bir tanesi. Aynı zamanda hertz değeri olarak insan kulağının duyduğunun ötesinde bir aralıkta ses verebiliyor. Bu da önemli bir detay. Böylelikle aslında tüm tizler, pesler, her şeyi duyabiliyorsunuz, midler. Bunlar da güzel avantajları. Aynı zamanda bu yüksek çözünürlükten bahsettik ya, çok basit bir örnek vermek gerekirse normal bir kulaklıkla dinlediğiniz müzik örneğin 480p çözünürlüğünde ise video çözünürlüğü olarak düşündüğümüzde burada aslında 4K'lık bir deneyim elde edebiliyorsunuz gibi özetlenebilir. Yani çözünürlük artıyor aslında, sesin çözünürlüğü de artıyor. Bu da daha iyi ses manasına geliyor. Elbette çok fazla daha özelliğe sahip, teknik veri anlamında çok fazla çeşitlilik söz konusu kulaklıkta. Hepsini de bu video içerisinde sıkıcı olmaması için anlatmak istemiyorum. Açıklama kısmına ekleyeceğim linklerden kulaklığın FreeBuds Pro 2'nin özelliklerine detaylı şekilde göz atabilirsiniz. Hava çok sıcak, o yüzden bir yüzümüzü yıkayalım. Yine bir çeşmenin önünde durdum burada. Kulaklıklarda IP54 sertifikası olduğundan bahsetmiştim. Dolayısıyla hani ıslandı, etti vesaire derdi olmuyor. Endişe etmeden kullanabiliyorsunuz. Bu da güzel bir avantajı. Şu anda yine şeffaf modla kullanıyorum bu arada. Çünkü konuşurken sesinizi duymadığınızda fazlasıyla bağırmaya başlıyorsunuz. İşte o zaman da çevre için rahatsız edici olabiliyor. Benim bu kulaklıklarda sevmediğim bir detaydı bu. Ancak işte şeffaf mod olunca o zaman endişe etmeden telefon görüşmesi esnasında bile dışarıdaki sesi duyup ağzınızdan gelen çıkan sesin şiddetini fark edip bilinçli şekilde bağırmadan sessiz sessiz konuşabiliyorsunuz telefon görüşmelerinde. Uzun zaman önce bir tane kaykay almıştık. Ama bunu çok kullanmıyorduk. Memleketteydi. Getirdim, şimdi İstanbul'da arabada duruyor. Arada böyle çıkartıp <laughs> kullanıyoruz. Burada hazır karanlık ortamdayken otoparkta size AI Life uygulaması üzerinden kulaklığın birkaç tane ayarlamasını göstermek istiyorum. Hemen şöyle göstereyim. Buraya giriyorum. Buraya girdiğimde pil seviyelerini gösteriyor. Kutunun şarjı %96, kulaklıklar sağ sol ikisi de %100 şarj olmuş. Ve bağlanan cihazları burada görüyorsunuz. Şimdi kulaklığın çok güzel bir özelliği var. Aynı anda iki cihaza bağlanabiliyor ve ikisi arasında otomatik olarak geçiş yapıyor. Üstelik bu cihazların Huawei marka olması gerekmiyor. Örneğin benim burada iPhone'um bağlı. iPhone 13 Pro ve Huawei P50 Pro. Şu anda P50 Pro'yu kullandığım için bu cihaza bağlanıyor. Ancak iPhone'a geçtiğimde iPhone üzerinden konuşmaya, video izlemeye anlık olarak geçebiliyorsunuz. Bu çok başarılı. Çok da iyi çalışıyor. Kusursuz çalışıyor. Bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Alt tarafa geldiğimizde ise burada gürültü engelleme kapalı, Düz mod ve farkındalık, yani dış sesleri duyduğunuz şeffaf mod olarak da adlandırabiliriz. Bu özellik yer alıyor. Buradan mesela bastığımda hemen şu an noise cancelling dedi ve benim için her şey yok oldu. Çok sessiz bir ortama geçiş yaptık. Şu anda kendi sesimi bile duymakta zorlanıyorum. Tekrardan buradan mesela kapalıya gelebilirim. Veya benim için en iyisi şu anda farkındalık. Farkındalıklı da şu an devam edeceğim. Ses efektlerine gelelim bir de. Burada da aslında DVL ile birlikte oluşturulmuş bir varsayılan ayar var. Tizleri yükselt, pesleri yükselt, yine basları da yükseltebiliyorsunuz. Aynı zamanda buradan isterseniz kendiniz equalizer ayarını gerçekleştirebilirsiniz. Burada da yine yüksek çözünürlüklü oynatma özelliklerini kullanabiliyorsunuz. Ayarlamaları yapabiliyorsunuz. Burada hem Huawei cihazlarla hem de diğer Android veya diğer arayüzlere sahip cihazlarla da uyumlu olarak kullanıyor. HD aramalarda karşı tarafa görüşme esnasında sesinizi iyi şekilde iletmeye sağlıyor. Hareketlere gelirsek de burada mesela bir kez sıkıştır dediğinde yanıtlama ve sonlandırma olarak, aynı şekilde burada oynatma ve duraklatma olarak gösteriyor. İki kez sıkıştırdığınızda bir sonraki şarkı, üç kez bir önceki. Bundan bahsetmiştim zaten. Burada cihazla ilgili benim dikkatimi çeken en önemli eleştiri yapabilirim. Biraz sert olmuş. Elbette sıkıştırmak çok konforlu, çok iyi. Kesinlikle dokunmaya kıyasla çok daha iyi ama biraz fazla sıkmanız gerekiyor. Örneğin ben koştururken, salondayken vesaire kulaklığı böyle biraz sarsıyorum. Bu da işte kulakta hafif hareket etmesine sebep oluyor. Dolayısıyla böyle bir durum, eleştiri dikkatimi çekti. Onun haricinde pek bir eksikliğini bulamadım. Aynı zamanda kaydırma özelliği var. Şöyle kaydırdığınızda da sesi arttır azalt yapabiliyorsunuz. Kulaklıkları bulma, kaybettiğinizde çok işinize yarayacaktır. Uç uyum testi var. Aynı zamanda yine farklı ayarlamaları da buradan yapabiliyorsunuz. Gerçekten güzel bir özellik olmuş bu uygulama içerisinden bunu kontrol edebilmek. Aynı zamanda diğer Android cihazlar, iOS cihazlarda da bu özellikleri kontrol edebiliyorsunuz. Bunu da belirtmekte fayda var. Kulak içi kulaklıklarla bu şekilde yatarken yastıkta rahat edebiliyor muyuz diye sorulabiliyor, merak ediliyor. Elbette bunlar silikon tüplü oldukları için bu şekilde silikonları var üzerine. Dolayısıyla böyle kulaklıklarda biraz rahatsız edici olabiliyor. Ama güzel şekilde kendinizi denk getirirseniz rahat da edebilirsiniz. Tabii ki diğer kulaklıklar gibi çok da konforlu olmuyor yatarken.
Kablosuz kulaklıkların önemli handikaplarından biri de gecikme. Şu anda beni izlediğiniz gibi sürekli gecikseydi umuyorum ki çok rahatsız edici olurdu. O yüzden Huawei'nin FreeBuds Pro 2 modelinde oyun modunda 90 milisaniyelik düşük gecikme süresiyle oyunda dahi gecikme hissi yaşamadan keyifli şekilde oyun oynayabiliyorsunuz. Ve bu tabii ki oyun performansınızı da olumlu etkiliyor. Bu da önemli detaylarından bir tanesi. İsterseniz şöyle bir genel değerlendirme yapalım. Son olarak da pil ömründen bahsetmek istiyorum. 6,5 saate kadar kulaklıkları tek şarjla kullanabiliyorsunuz. Şöyle taktığınızda kulağınıza 6,5 saate kadar kullanım ömrü sunuyor. Kutusuyla birlikte ise toplamda 30 saate varan bir pil ömrü söz konusu. Gerçekten güzel süreler. Elbette gürültü engelleme aktifken veya şeffaf modu aktifken şarj süresi biraz daha aşağılara düşüyor olağan şekilde. FreeBuds Pro 2'den bayağı bir bahsettik. Aynı zamanda yakında tanıtılan Huawei'nin bir diğer kulaklığından bahsetmek istiyorum. Aslında bu üst seviye bir kulaklık elbette, ancak daha uygun, daha erişilebilir fiyatlı bir model arıyorsanız, ancak özellik bakımında yine güzel özellikler sunsun diyorsanız FreeBuds SE modeline göz atabilirsiniz. 6 saat sadece kulaklıklarla, toplamda 24 saat kutusuyla birlikte şarj süresi, telefonla görüşmede mikrofondan gürültü engelleme özelliği, düşük gecikme süresi, iki farklı renk seçeneği ve iyi ses deneyimiyle dikkat çeken güzel bir kulaklık. Yine silikon oldukları için pasif gürültü engellemeye de sahipler. Dolayısıyla otobüs, metro gibi ortamlarda, gürültülü ortamlarda kullanırken de elbette bu aktif gürültü engellemeliler gibi olmasa da iyi bir performans sunacaktır. Bu videoda size Huawei FreeBuds Pro 2 ile ilgili deneyimlerimi aktarmaya çalıştım. FreeBuds Pro 2 özellikle yüksek performansı, aktif gürültü engelleme özelliği, şeffaf modu, çevresel sesleri duyabilmeniz, yüksek kaliteli ses deneyimiyle, uzun pil ömrüyle, iyi malzeme kalitesiyle, kolay kullanımıyla dikkat çekiyor. Aynı zamanda iki cihaza anlık bağlantı özelliği de çok sevdiğim bir detay oldu. Hem Pro ile ilgili hem de SE modeli ile ilgili detayları açıklamalar kısmındaki linkten göz atabilirsiniz. Merak ettikleriniz olursa da yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.